Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ve söz verdiğim gibi İspanya İspanya oyuncuları yapıyoruz. Heh. Bura reklam. Adı Rod- Rodri. Şuraya des Adama Traore, Sergio Ramos, Jordi Alba. Bir tane kaldı. seksen sekiz rating, seksen altı kimya, toplam doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış, yüz, yüz altmış, yüz altmış, yüz altmış dokuz, yüz yetmiş, yüz yetmiş bir, yüz yetmiş iki, yüz yetmiş üç, yüz yetmiş dört, yüz yetmiş. Bunların toplamı rating ve kimyanın yüz yetmiş yedi, yüz yetmiş bir toplamı. Like atmayı, yorum yazmayı unutmayınız. Diğeri diğeri hangisi olsun? Belçika. Belçika olsun. Like atmayı, yorum yazmayı unutmayınız.